Şampiyon Türkiye! Şampiyon Türkiye! Kupa Türkiye'nin Ampute milli takımı Avrupa şampiyonu.
Ampute Futbol Milli Takımı Avrupa şampiyonu oldu. Vodafone Park'ta oynanan finalde Türkiye, İngiltere ile karşılaştı. Taraftarların ücretsiz izlediği maça ilgi büyüktü.
İşte Serkan ortaya Ömer.
25'er dakikalık iki devreyle oynanan karşılaşmaya etkili başlayan Türkiye, 25. dakikada Ömer Güleryüz'ün kaydettiği golle ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. Milliler 50. dakikada Westbrook'un golüne engel olamadı.
Olacak iş değil.
Uzatma dakikalarında baskısını artıran Türkiye 50+2. dakikada Osman Çakmak'ın golüyle öne geçti ve sahadan 2-1 galip ayrıldı.
Osman Çakmak gol! Gol, gol, gol! 50+2 gol! Osman! Osman'ın golü! 50+2!
Bu sonuçla Ampute Futbol Milli Takımı Avrupa Şampiyonluğu'na ulaştı. Ampute Futbol Milli Takımı'na şampiyonluk kupasını Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak verdi.
Kupa Türkiye'nin Ampute milli takımı Avrupa şampiyonu.
Millilerimizi yürekten kutluyoruz. Gerçekten bu aslan parçaları, aslan yürekli evlatlarımız 80 milyona çok güzel bir akşam yaşattılar. Birliğimizin, beraberliğimizin sembolünü gösterdiler. Bu kocaman yürekli insanları tebrik ediyoruz. Hepsinin ayrı bir hikayesi var. Bizlere şunu gösterdiler. Ülkelerini sevdiklerini gösterdiler. Ülkenin bir parçası olduklarını gösterdiler. Bu ülke için neler yapabileceklerini gösterdiler. İşte bu kocaman yürekli aslan parçalarını tebrik ediyoruz.
Ampute Milli Takımı Kaptanı Osman Çakmak şampiyonluk sonrası duygularını dile getirdi.
Ya bir şey ne çok istersen Allah sana onu verir ya. Ben de bu kupayı çok kişiye söz verdim. İş yerimde genel müdürüme, yönetim kurulu başkanıma, iş arkadaşlarıma, komutanlarıma. Turnuvada hiç golüm yoktu. Cenab-ı Allah dedi ki Osman Çakmak al kariyerin sonunda ay yıldızlı formayla, kaptanlık pasobantıyla final golünü de sen getir. Bugüne kadar kimin attığı önemli değil. Benim aslanlar gibi 13 tane kardeşim beraber mücadele ettik. Tekmeye kafa soktuk. Sayın Cumhurbaşkanım, dünyada ampute futbol Türkiye'den sorulacak. Şu anlama gelmesin. Ben Türkiye'de engelli kimse olmasını istemiyorum. Kimse gazi olmasını istemiyorum. Ama Avrupa'ya, dünyayı biz tanıtacağız ve tanıtmaya da devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, bizim kaleci Fatih Karakuş. Sabah kalktım. Fatih, Allah'tan neyi çok istiyorsun? Recep Tayyip Erdoğan'la el sıkışmak. Fatih, senin bahsettiğin kişi bizim Cumhurbaşkanımız. Ben ona canımı feda ederim. Ama seni onun yanına götüreceğim. Söz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ampute futbol milli takımının İngiltere'yi 2-1 mağlup ederek şampiyon olması dolayısıyla Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Arif Ümit Uztürk'e bir tebrik telgrafı gönderdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Twitter'dan Avrupa şampiyonu olan Ampute futbol milli takımımızı yürekten kutluyorum. Helal olsun size yiğitler mesajını paylaştı.
Tarihin en güzel gol sevinci, en güzel kupa sevinci onlara ait.